Basına ve kamuoyuna ağır hasta mahpus, ağır hasta mahpus Hanife Arslan serbest bırakılsın. Hapishanelerde süregiden hak ihlalleri idarecilerin insanlığını sorgulatacak düzeye gelmiş durumda. Telefon görüşünden şartlı tahliyeye, tedavi hakkından sağlığa erişime kadar her alanda ayrımcılık belirgin bir infaz politikası olarak yaygınlaştırılmaktadır. Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği'nin verilerine göre hapishanede hayatını kaybeden mahpus sayısı iki bin on dokuz yılında yüz yedi, iki bin yirmi yılında doksan beş, iki bin yirmi bir yılında yüz yirmi sekiz ve iki bin yirmi iki yılında ise yüz bir kişidir. Yasalara göre ayrımsız bütün mahpusların sağlık ve yaşam haklarını koruyacak önlemleri almak zorunda olan yetkililere sorumluluklarını tekrardan hatırlatıyoruz. altı yüz on yedinci F oturmasında bu hafta Van T Tipi Hapishanesi'nde tutulan seksen yaşındaki ağır hasta mahpus Hanife Arslan'ın durumunu paylaşacağız sizlerle. Hanife Arslan, K O A, mide ülseri, diyabet, kalp ve yüksek tansiyon hastasıdır. Eklemlerde sıvı azalmasına bağlı olarak yoğun ağrı ve hareket güçlüğünün yanında geçirdiği kovid on dokuz sonrasında akciğerlerinde oluşan hasar nedeniyle nefes almakta zorlanmakta ve bütün bunlara eklenen yaşlılığa bağlı sorunları ile tutuklandığı iki bin yirmi bir yılından bu yana hayatta kalmaya çabalamaktadır. Kızının verdiği bilgiye göre ağır hastalıkları ve yaşına rağmen halen hapiste tutulan Hanife Arslan, engellilere uygun olmayan koğuş tuvaletinde düşmüş ve sonucunda dişleri kırılmıştır. Önceleri bu durumu görmezden gelen idare, bu konuda kamuoyu oluşturduktan sonra tuvalete klozet yaptırılmış ve Hanife Arslan'ı doktora götürmüşlerdir. Klozete rağmen hareket kısıtlılığı ve yoğun ağrı nedeniyle tuvalete gitmekte çok zorlanmakta, tuvalete gitmemek için de yemek yemekten kaçınmakta, bunun sonucunda da yeterli beslenememektedir. Görüşe tekerlekli sandalye ile gelebilen Hanife Arslan, rahatsızlıklarının artması üzerine geçtiğimiz pazartesi günü hastaneye kaldırıldı. Ancak hareket güçlüğü olmasına rağmen tekerlekli sandalye talebi kabul edilmemiştir.
Kızı devamında şunları belirtiyor. Doktor beş yıl önce olman gereken ameliyatı şimdi kesinlikle olman gerekiyor diyor. Annem hapishanede olduğu için kimseye yük olmak istemiyorum. Bu yüzden de ameliyat olamam diyor. Doktor da annemle aynı fikirde olduğunu söylüyor. Anneme pişmanlıkla yatılıyor. Kabul etmediği için serbest bırakılmıyor. Oysa serbest bırakılması onun, onun durumundaki birinin en doğal hakkıdır demektedir. Hapishane koşullarında yeterli tedavi ve bakım sağlanamayacağı için ameliyat olamayan, hastalık nedeniyle serbest bırakılması için de pişmanlık göstermeye zorlanan Hanife Arslan'ın sağlık ve yaşam hakkının korunabilmesi için serbest bırakılması gerekiyor. altı yüz on yedinci F oturması kapsamında bu hafta ağır hasta ve yaşlı mahpus Hanife Arslan ve bütün ağır hasta mahpusların serbest bırakılarak sağlık ve yaşam haklarının korunması için yetkilileri göreve, kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Hanife Arslan serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.
Tedavi haktır, engellenemez. Tedavi haktır, engellenemez. Tedavi haktır, engellenemez. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. İnsan haklarıyla insandır.